Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Sultan Gazi'den devam ediyoruz. 2006 yılından beri aydınlatma sektöründe lider ve öncü bir isim Eray Aydınlatma'ya konuk olduk. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sebahattin Ördek bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız sizler için. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Misafir ettik.
Sağ olun.
Güler yüzünüz ve bize kattığınız katkı inşallah herkes için hayırlısı olur.
Şeref duyduk. Sizi biraz tanıyalım mı? 2006 yılından beri faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet, 2006 yılında memleketten <laughs> göç edip İstanbul'a gelen bireylerden birisiyim. Tabii buraya geldiğimde kendi atölyemiz vardı abimin başlangıcında. Devamında ben devam ettirdim. O bırakınca ben sektörü büyütmeye ve Sürekli söylediğimiz gibi lider olmaya, aydınlatma üzerine liderlik bize yakışır düşüncesiyle sürekli yeni hamleler, yeni arayışlara girdik ve bugüne kadar gelmiş olduk. İnşallah bundan sonra da daha iyi sektörü temsil eder. Huzurlu bir şekilde herkese aydınlık konusunda gerçekten şu sloganımız vardı. Bizi takip edin, sizi aydınlığa götürelim. Bu slogan gerçekten bizim için çok kıymetli ve tuttu. Bundan sonra inşallah hayırlısıyla daha iyisi olacak düşüncesindeyim.
İnşallah. Abinizin öncülüğünde bayrağı siz devraldınız.
Evet, bayrağı ben devraldım. 2008'den sonra ben devraldım. Tabii beraber 2006'da başladık. 2006'nın işte sonbaharında bir yurt dışı da başladık. İthalat yapmaya başladık. Tabii bizim asıl amacımız kristaldi ama kristal işi biraz yavaşlayınca ister istemez avize sektörüne, yani bitmiş aydınlatma sektörüne girmiş olduk. Bu sonuçta devam ettik ama tabii bilemiyoruz bundan sonra süreç nasıl gidecek.
Peki imalatta, üretimde nereye dikkat ediyorsunuz? Yani Eray Aydınlatma'nın farkı ne?
Şimdi Eray Aydınlatma'nın farkı yenilikçi olup sektöre liderliği nasıl yapabilir? İşte test raporlarından insan sağlığını koruyacak en ince ayrıntısına kadar düşünmekte. Çünkü aydınlatma sektörü gerçekten çok basit ama çok zor. Zorluğu işte tesisatı çok kaliteli olması lazım. Yani tavana asıldıktan sonraki süreç, çünkü düşünün yerde değil tavanda olan bir ürün olduğu için her an stresi olan bir ürün, sıkıntısı olan bir ürün. Onun için en çok önemli verdiğimiz test raporları, TS raporları, yani kalite standartlarının üstünde olmak istiyoruz sürekli. Bunu başardığımızı düşünüyoruz ama tabii halen eksiklerimiz var. Bunlar da daha profesyonel ekiplerden yardım alıp daha güzel yerlere, daha uygun insanlara kullanabilecekleri kısımlarını bize de öğretecek yönleriyle iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyorum.
Peki Acun Medya dahil birçok kuruma hizmet veriyorsunuz. Toptan satışınızın yanı sıra burada da perakende satışınız var, değil mi?
Perakende satışlarımız var. 4 tane mağazamızdan oluşan artı toptanımız yoğun bir bütün Türkiye genelinde sevkiyatlarımız var. İnternet satışımız çok yoğun. %70 internet satışımız var. Onun dışında işte perakende satışlarımız ağırlıklı. Kendi mağazalarımız olmak. Bayilik sistemimiz yok. Onun dışında şu an sürdürdüğümüz bu kadar, evet, bu şekilde.
Peki Sabahattin Bey, sektörünüz çok hızlı yenileniyor, gelişiyor. Her geçen gün yeni modeller, yeni materyaller çıkıyor. Son dönemde peki kullandığınız materyaller, daha çok tercih edilen, talep gören ürünler neler?
Şu an %80 diyeyim benim kendi firmamda LED grup, LED üretim, işte bunun metali olabilir, işte alüminyum metal olabilir, camdan olabilir ama yüzde şu an 70-80 gibi tamamen LED grubu ön planda. Onun üzerinde işte onun için biraz daha, çünkü LED olduğu için daha kaliteli ve standardı üst seviye çıkartmak durumundayız ki doğru bir sektör oluşturalım.
Bulunduğumuz ortamın aydınlatması çok önemli değil mi?
Evet, evet, o aydınlık bizim için de önemli, sizin için de önemli. Yani insan evin içine girse aydınlık en ön planda. Belki görünmeyen yüzüdür ama içeri girdiğinizde en önemli aydınlık ve orayı aydınlatacak tamamen aydınlatmadır.
Evet. Tabii aydınlatmanın yanı sıra biz aksesuar tarafını da seviyoruz. Aydınlatmanın, değil mi?
Bayanlar genelde evet, yani aksesuar olmazsa olmaz. Tabii biz buna çok müdahale edemiyoruz. Aksesuar tamamen görsel. Bizim çok dalımız değil, bizimkisi aydınlatma, o da yanında bir obje olarak kullandırabiliyoruz.
Burada genç güler yüzlü dinamik bir ekibiniz var.
Evet, aslında onları da tanıştırmak, onları da göstermek istiyoruz. Çünkü onlar gerçekten bizim vitrin önü. Yani onlar olmasa firma bence çok şey değildir. Çünkü firmanın gerçek ön yüzü çalışan personeldir. Onlar işlerini ve müşteri memnuniyetini daha evine ulaşana kadar ki hizmeti verirse bence firmanın büyüme noktasında %20, %30 da onların payıdır.
Gerçekten de güler yüzleriyle karşılıyorlar. Evinizin ihtiyacı, isteğinize de bağlı olarak sizi yönlendiriyorlar aslında, değil mi?
Evet, projelerle yönlendiriyor. İşte resimle geliyor. Yani bizim yapmayacağımız hiçbir şey yok aydınlatma üzerine. Tamamen burada olan bütün malzemeler varsa biz her şeyi oluşturabiliyoruz isteğe karşı. Yani bir sorunumuz olmuyor bu anlamda.
Evet. Peki yakın gelecekte hedefleriniz var mı şirket olarak?
Tabii şirket olarak sürekli büyümeyi hedefliyoruz ve markalaşma yolunda bence %90, %10'luk bir kısmımız kaldı. %10 kısmını da işte biraz firmadan kaynaklanan, biraz da şu son pandemi dönemi, ekonomik kriz, bu biraz bizi şu an önümüzü kesti. Onun dışında gerçekten yani o %10'luk kısmı belki bir yıl sonra tamamen %100'e ulaşmış olacağız Eray Aydınlatma adına.
Evet, biz de başta Sebahattin Ördek, Eray Aydınlatma ve ekibine başarılarını devam diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şeref verdiniz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Sultangazi'ne geldik. Eray Aydınlatma'ya konuk olduk efendim. Alışveriş herkesi bekliyoruz. Buraya gelemiyorsanız da online alışveriş sitesinden bütün ürünlere ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.